Köşe koordinatları A 4,0, B 4,6, C 1,2 olan ABC üçgeninin alanı kaç birim karedir? Önce koordinat düzlemimizi çizelim, sonra bu noktaları gösterelim. A noktasının x'i 4, y'si 0'dır. Y'si 0 olan noktalar x ekseni üzerindedirler. X'i 4 olan noktadır yani. 1, 2, 3, 4. X'i 4 olan nokta burasıdır. Yani bizim A noktamız bu noktadır. B noktası x'i 4, y'si 6'dır. X'i 4 olan nokta burası. Y'si 6 olan nokta 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şurasıdır. Yani B noktası bunların kesişimindeki noktadır. B noktası burasıdır. Şu nokta. C noktası. X'i 1, y'si 2 olan bir noktadır. X'i 1 olan nokta burası. Y'si 2 olan 1, 2 şurası. İkisinin kesişimindeki noktadır. Yani bu noktadır C noktası. Önce ABC üçgenimizi çizelim. Şöyle çizdim. Şurada dikeyde gelen nokta. Sonra bu üçgenin alanı diyor. Bakın zaten burası bir dik doğru gibidir. Buranın uzunluğu taban olarak kabul edilirse 6 birimdir. Şu da onun yüksekliğidir. Yüksekliği de bakıldığında 1, 2, 3 birimdir. O zaman üçgenin alanı tabanı 6, yüksekliği 3 bölü 2. 18 bölü 2'den 9 bulunur. Doğru cevabımız C seçeneğidir.